Sizden para hiç görmedik.
Ben o kızla yaşayacağım.
Görmedik.
Eda'yla yaşamayacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Caner ile Anastasia çok büyük bir kavga etti ve Melek Hanım mirasını Caner'e vermekten vazgeçti. Caner ise ben hakkımı senden alacağım, buna hiç kimse engel olamaz dedi. Caner artık bir şeylerin farkındaydı ve annesinin mirası olmadan bu evliliği yapamaz ve geçinemezdi. Çünkü aylık 50 milyar kira tutmuştu ve o kiraya onun ödeyecek gücü yoktu. Ve Anastasia annene bir villa aldıralım ve bir tane de Porsche araba aldıralım dedi. Ben lüks içinde yaşamak istiyorum. Bunu bana veremezsen ben senden ayrılırım dedi. Caner ise çaresiz hiçbir şey söyleyemedi. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.